Merhaba arkadaşlar, ÖSYM tadında bir soru bakalım. Şekil birde gösterilen dikdörtgen biçimindeki garaj kapısı bir miktar açıldığında şekil ikideki görüntü oluşuyor. Garaj kapısının üzerinde bulunan yamuk biçimindeki beyaz yüzeyin son durumda gözüken kısmının alanı on beş birim kare olduğuna göre garaj kapısının alanı kaç birim karedir demiş. Öncelikle şeklimizi tamamlayalım arkadaşlar. Buraları uzatalım. Burayı da uzatalım. Bu şekilde birleştirelim. Evet, burayı da uzatalım bu şekilde. Hı. Şimdi verilenleri yerleştirelim. iki, iki, burası da dörtmüş. Topladığımızda sekiz yaptı. Burası da sekizmiş. Evet, başka nereyi vermiş? altı birim olarak burayı vermiş. Evet, burası altı birimmiş. dört, altı, sekiz. Peki başka ne vermiş? Beyaz yüzeyin son durumdaki alanı on beş birim kare demiş. Yani burası on beş birim kareymiş. Peki burası bir yamuk değil mi? Evet, paralel çünkü. Alt üst. Öyleyse yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Eşittir on beş dedim. Burası on, on beş kere iki otuz, on çarpı üçten otuz. Demek ki A birimiz üçmüş. Hemen üç yazdık. A ikiyi bilmiyoruz hala. Peki yamukta hangi özelliğimiz vardı başka? Paralellerin uzunluklarını biliyorsam uzunlukları farkının oranı kenarların oranına eşitti. Yani sekiz eksi altı bölü altı eksi dört eşittir A iki bölü A bir'de. Burası iki, burası iki. Bunlar gider. Demek ki A bir A iki eşit olacak. A biri zaten üç olarak bulduk. Buradan A iki de üç olacaktır arkadaşlar. Peki benden ne istiyor? Garaj kapısının alanı kaç birim karedir demiş. E, garaj kapısına baktığımızda dikdörtgen şeklinde dik kenarların çarpımıydı. Evet, uzunluklarımıza bakalım. Burası ve burası. Evet, hemen yazalım. iki, dört, iki topladığımda sekiz. Burayı topladığımda üç artı üçten altı. Dik kenarların çarpımı diyoruz dikdörtgenden. altı çarpı sekizden kırk sekiz istenilen alan. Abone olalım.